A kare çarpı B eksi A kare çarpı B kare ifadesinin çarpanlarından biri değildir demiş bizlere. Arkadaşlar bu ifadeyi e, A kare çarpı B eksi A kare çarpı B çarpı B olarak yazmak istiyorum. Çünkü her ikisinde de A kare çarpı B'lerin ortak olduğunu gördüm. Buna göre arkadaşlar A kare çarpı B parantezini alırsam, şimdi burada gözükmeyen bir bir sayısı vardır. Yani bir tane A kare çarpı B ifadesidir bu. Dolayısıyla A kare çarpı B'nin hepsini alırsam burada bir kalacaktır. Eksi A kare çarpı B'yi alırsam burada da B kalacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifade bunun çarpanları ayrılmış hali olacaktır. Şimdi biri değildir diyor. Bir sayısı bütün sayıların arkadaşlar çarpanlarından bir tanesidir. Bütün sayıların. A eksi B diye bir şey yok gördüğünüz gibi. Hani cevabı bulduk ama diğerlerine bakalım. A kare A çarpı A olduğu için çarpanlarından bir tanesi A'dır. bir eksi B bunun çarpanıysa B eksi bir de bunun çarpanıdır. Sonuçta B eksi bir, bir eksi B'nin eksiyle çarpılmış halidir. Gene arkadaşlar A kare çarpı B ifadesini A çarpı A çarpı B diye yazınca çarpanlarından bir tanesi A çarpı B'dir. Cevabımız B seçeneğidir. iki x y artı dört x eksi iki y eksi dört ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir demiş bizlere arkadaşlar bu sorumuzda. Burada sevgili arkadaşlar ilk iki ifademizde iki x parantezini alırsak ikiyi aldım, x'i aldım, burada bir tek y kaldı. Artı dört x demek iki çarpı iki x olduğu için iki x alırsam iki kalır. Eksi iki parantezini alırsam burayı, burada da arkadaşlar sonuçta y kalacak. Eksi dört ifadesi de eksi iki çarpı iki olduğu için buradan da artı iki kalmış olacak. Dikkat ederseniz burada y artı ikiler ortak. Dolayısıyla ben y artı iki parantezini alırsam geri kalanlar iki x eksi iki olarak parantez içerisine gelecektir. Bunu da iki parantezini alırsam şurayı y artı iki çarpı iki çarpı x eksi bir olarak yazabiliriz. Şimdi sorumuza dönelim. Çarpanlarından birisi değildir. iki gördüğünüz gibi çarpan olarak var. X diye bir çarpanımız yok. Y artı iki diye bir çarpanımız var. X eksi bir diye bir çarpanımız var. Arkadaşlar bu iki sayısını eksi iki olarak da yazabiliriz. Mesela ben bunu bir eksi x olarak yazsam, burası eksi iki olarak yazsam bu ifade bir çarpan olarak gelecektir. O yüzden cevap B seçeneğidir.
Bizlere arkadaşlar bir ifade vermiş. Bunun çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar şu ikisinde ortak olanlar A'dır gördüğünüz gibi. A parantezini alırsam geriye B eksi C kalacaktır. Bu ikisinde ortak olan C var. C parantezini alırsam geriye B eksi, hani C kare C çarpı C olduğu için bir tane C'yi alırsak geriye C kalıyor. Dolayısıyla burası da B eksi C olarak gelecektir. Şimdi her ikisinde ortak olan B eksi C olduğu için ben B eksi C parantezini alırım. Geriye arkadaşlar A artı C kalacaktır. Dolayısıyla B eksi C çarpı A artı C oluyor. Çarpanları ya budur ya budur. Şıklarda artı C var. O yüzden cevap C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi A X artı B X artı C X artı A artı B artı C ifadesinin çarpanlarından biri değildir demiş. Arkadaşlar şu ifadeye baktığınız zaman hepsinde x'ler ortak. X parantezinde A artı B artı C olarak yazılabilir. Artı burada da bir A artı B artı C'miz var. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada her iki tarafta da A artı B artı C'ler ortak. Tabi burada bir tane A artı B artı C var. Burada A artı B artı C parantezini alırsanız parantez içerisinde katsayılar olan X ve biri yazarsınız. Aradaki işaret de artı. Şimdi bakıyorum çarpanlarından biri bir sayısı arkadaşlar bütün sayıların çarpanıdır. Eksi bir sayısı da bütün sayıların çarpanıdır. X artı bir sayısı da burada var çarpan olarak. A artı B artı C de çarpan olarak var ama X diye bir çarpanımız yok. O yüzden cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki ifadenin en sade hali sorulmuş bizlere. Sevgili arkadaşlar iki kare farkında A kare eksi B kare ifadesi A eksi B çarpı A artı B formülüyle hesaplanabiliyordu. Bunun yerine bunu yazsak, yani A eksi B çarpı A artı B yazsak. Aşağısı da arkadaşlar hani eksi B artı A'nın okunuşu A eksi B olarak da yazılabilir. Sadece bu ifadeler yer değiştirmiş oluyor. A eksi B'ymiş burası da. Bu iki ifade sadeleşir arkadaşlar. Aynısı olduğu için cevabımız A artı B, yani A seçeneğidir. Yukarıdaki ifadenin arkadaşlar çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir demiş bizlere. Şimdi burada arkadaşlar şu ilk ikisine baktığımız zaman, yani şu iki ifadeye A'lar ortak. A parantezinde geriye A artı B kalmış oluyor. Artı şu iki ifadeye baktığımız zaman büyük B'ler ortak. Geriye arkadaşlar B artı A kalmış oluyor. Şimdi A artı B ile B artı A zaten aynı şey demek. Dolayısıyla ben A artı B parantezini alırsam geriye katsayılar yani A artı B kalacaktır. Bu ifadenin arkadaşlar en düzenlenmiş hali budur. Diyor ki çarpanlarından bir tanesi hangisidir? Ya A artı B olacak ya da büyük A artı büyük B olacak. O yüzden cevap E seçeneğidir.
X ve Y'yi vermiş. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi X artı Y toplamının çarpanlarından biri değildir demiş. Ben bunları taraf tarafa toplarsam X artı Y'yi işte yirmi dört çarpı A çarpı B kare artı on sekiz çarpı A kare çarpı B olarak bulabilirim arkadaşlar. Bunu düzenlersek yirmi dördü altı çarpı dört diye yazıyorum. A çarpı B kareyi de B çarpı B diye yazdım. on sekiz altı çarpı üç diye yazıyorum. A kareyi A çarpı A ve B'yi yazdım. Şimdi burada arkadaşlar ortak olanlar her ikisinde de altı, A ve B'ler ortak. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar altı çarpı A çarpı B parantezini alırsam geriye sol tarafta dört B artı sağ tarafta üç A kalmış oluyor. Şimdi çarpanlarına bakarken şunu da düzenleyeyim. altı demek üç çarpı iki demektir arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar dört B artı üç A var. iki tane A B var. Ya da üç tane A var. altı çarpı B de var altı A B'nin içinde. Ama dört A artı üç B yok. O yüzden cevap A seçeneğidir. Bizlere bu soruda bu ifadenin çarpanlara ayrılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar şu ikisinde ortak olanlar x'lerdir. Geriye A eksi Y kalmış olur. Şu ikisinde ortak olanlar arkadaşlar B'lerdir. Ee, şöyle diyelim. Eksi B parantezini alırsam burada e, Y oluyor. O yüzden artı B parantezini almak istiyorum. B parantezini alırsam eksi Y gelmiş oluyor buradan. Şimdi B parantezini alırsam buradan da A gelmiş oluyor. Burada sevgili arkadaşlar A eksi Y ile yer değiştirip eksi Y artı A birbirinin aynısıdır. Dolayısıyla şu iki ifade birbirinin aynısı ve A eksi Y olarak yazarsak geriye X artı B kalmış oluyor. Şimdi buraya baktım arkadaşlar. Diyorum ki çarpanlara ayrılmış hali hangisiydi? A eksi Y çarpı X artı B olması gerekiyor. Bu da D seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. B artı X, A eksi Y şeklinde. Aşağıdakilerden hangisi m kare artı beş m eksi altı ifadesinin çarpanlarından biridir demiş bizlere. M kare artı beş m eksi altı çarpanlarına ayırırken arkadaşlar m'nin katsayısı bir olduğu için m'ye m olarak yazıyorum. Çarpımları eksi altı, toplamları artı beşi veren sayılar artı altı ve eksi bir sayılarıdır. Bunları çarparsanız eksi altı, toplarsanız artı beş yapar. O zaman arkadaşlar düz bir şekilde diyorum ki bu ifade m artı altı ile m eksi birin çarpımıdır. Bunun çarpanlarından birini sormuş bizlere arkadaşlar. Ya bu olacaktır ya bu olacaktır. Şıklarda m eksi bir var. O yüzden cevap D seçeneğidir.
Olduğuna göre a kare artı c kare eksi iki b ifadesi, iki b kare ifadesinin değerini sormuş. Şimdi eksi iki b kare ifadesini ben eksi b kare ve eksi b kare olarak yazarsam sonra sıralamayı değiştirip a kare eksi b kare diye yazıyorum. Artı c kare eksi b kare diye b kareleri e, serpiştirmiş olduk. İki kare farkından dolayı bu ifade aslında a eksi b ile a artı b'nin çarpımı demektir. Aynı mantıkla iki kare farkından burası da arkadaşlar c eksi b ile c artı b'nin çarpımı demektir. Daha sonra a eksi b demek beş demekmiş. B eksi c demek beş demekmiş. Burada arkadaşlar b eksi c beş ise her tarafı eksiyle çarparsanız c eksi b de eksi beş olur. Şu ifade eksi beşmiş. Şimdi burada sevgili arkadaşlar beşi içeriye dağıtırsak biz eğer burada beş a artı beş b geliyor. Eksi beşi içeri dağıtırsanız eksi beş c eksi beş b gelmiş oluyor ve beş b'ler gidiyor. beş parantezinde burası a eksi c gelmiş oluyor. Şimdi daha sonra sevgili arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Şimdi a eksi b beşti. B eksi c de beşti. Ben bunları taraf tarafa toplarsam eksi b artı b gider. A eksi c eşittir beş artı beşten on gelmiş olur. Dolayısıyla burası beş çarpı ondan ellidir. Cevabımız E seçeneğidir. Sorumuzda arkadaşlar yukarıdaki bilgileri vermiş ve bu ifadenin değerini soruyor. Şimdi ben şu ifadeden A artı B'yi yalnız bırakıp C'yi karşı tarafa atarsam A artı B'nin eksi C olduğunu söyleyebilirim. Aynı mantıkla B artı C'yi yalnız bırakıp A'yı karşı tarafa atarsam B artı C eksi A'dır. A artı C'yi yalnız bırakıp B'yi karşı tarafa atarsam eksi B olarak düzenleyebilirim. Gelip bunları şurada yerine yazarsak eğer eksi C'nin küpü çarpı eksi A'nın küpü çarpı eksi B'nin küpü olarak gelir. Üslü sayılarda üstler aynıysa tabanlar çarpılıyordu. Küp diyorum. Eksi A çarpı eksi B çarpı eksi C. İşaretlere bakınca eksi eksinin çarpımı artı eksiyle çarparsak eksi olur içerisi. A çarpı B çarpı C'nin küpü olarak gelecektir ki soruda zaten A çarpı B çarpı C'yi vermiş üç olarak. Yani bu ifade eksi üçün küpü olarak gelir. E, tek kuvveti olduğu için eksidir. üçün küpü yirmi yedidir. Önünde eksi var. Cevabımız eksi yirmi yedi yani A seçeneğidir. Olduğuna göre arkadaşlar buradaki ifadenin değerini sormuş bizlere. Şimdi burada sevgili arkadaşlar iki n'ler ortak burada. iki n parantezini alırsam geriye sol tarafta n kare olduğu için bir tane n kaldı. ikiyi aldım, n'yi aldım, m kaldı. N artı m gelir. Artı bunlarda da arkadaşlar k'lar ortak. K parantezinde m artı n de buradan gelir. Her iki tarafta n artı m'ler yani m artı n'ler ortak. Geriye iki n artı k gelmiş oluyor. iki n zaten şey m artı n zaten üç demekmiş. iki n artı k demek eksi bir demekmiş. Bunların çarpımı eksi üç yapar. Cevabımız C seçeneği olarak gelecektir.
Bize arkadaşlar buradaki ifadenin değerini soruyor bu soruda. Şimdi şöyle diyelim biz burada. Ee, x gördüğüm yere kök x'i karşı tarafa atarsam kök x artı üç yazabilirim x gördüğüm yere. Buna göre sevgili arkadaşlar her tarafın karesini alınca x kare demek şu ifadenin karesi. Birincinin karesi x, birinci ile ikincinin çarpımı altı kök x yapıyor. Artı ikincinin karesi dokuz olarak gelmiş oluyor. Bu ifade tamam. Bir de eksi yedi x'imiz var. Şu ifadeye eksi yedi x ekliyormuşuz. Şöyle olacak. altı kök x eksi altı x artı dokuz olarak gelmiş olur burası. Şimdi sevgili arkadaşlar şu ifadeyi ben eksi ile çarparsam eğer şöyle olur. Ee, kök x eksi x eşittir eksi üç gelmiş oluyor. Her tarafı altı ile çarparsanız altı kök x eksi altı x'in de eksi on sekiz eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu ifade eksi on sekizmiş. Eksi on sekize dokuz eklerseniz eksi dokuz gelir. Cevap D seçeneğidir. Bu ifadenin sadeleşmiş biçimini sormuş bizlere. Şimdi sevgili arkadaşlar her ikisinde ortak olan önce bir yukarıya hesaplayalım. C var. A eksi B parantezini alıyorum. Her ikisinde ortak olan B'ler var. Artı A parantez, şey B parantezini aldım. Gene A eksi B geldi. A eksi B parantezini alırsam yukarıya geriye C artı B gelmiş olur. Şimdi aşağıya baktığım zaman arkadaşlar şu ikisinde A'lar ortak. A parantezinde A eksi B gelir. Artı C'ler ortak. C parantezinde A eksi B gelir. Her ikisinde A eksi B'ler ortak. Geriye A artı C gelmiş oluyor. Bu ikisinde arkadaşlar A artı C'ler A eksi B'ler ortak olduğu için sadeleşti. Yukarıda C artı B, aşağıda A artı C gelmiş oldu arkadaşlar. Bu da bizim cevabımızı A seçeneği yapacaktır. Bize arkadaşlar buradaki işlemin sonucunu sormuş. Şimdi ben burada her iki tarafın eğer karesini alırsam şöyle olacak. X kare eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katından dört x gelecek bölü x artı bir artı ikincinin karesi dört bölü x artı birin karesi eşittir yirmi beş sonucuna ulaşabiliriz arkadaşlar biz burada. Şimdi şu ifadeyi ben karşı tarafa atarsam x kare artı dört bölü x artı birin karesi demek aslında yirmi beş artı dört x bölü x artı bir demekmiş şeklinde söyleyebilirim. Yani şu iki ifadenin toplamı. Yerine yazarsak yirmi beş artı dört x bölü x artı bir artı iki x olarak gelecektir burası. Daha sonra arkadaşlar şimdi x demek burada karşı tarafa atarsak beş artı iki bölü x artı bir demekmiş. O zaman iki x demek iki ile çarpınca on artı dört bölü x artı bir demekmiş. Yani şunun yerine bunu yazacağım. yirmi beş artı dört x bölü x artı bir artı dört bölü x artı bir artı on olarak gelir. Şu x'in toplamı zaten otuz beş.
Paydalar aynı, üstleri topluyorum. dört x artı dört bölü x artı bir gelir. Şu zaten dört demektir arkadaşlar. dört parantezinde x artı bir yapıyor. Yani aşağının dört katı. otuz beş, dört daha otuz dokuz olarak gelir. Cevap E seçeneğidir.